Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Football Manager 2024 ücretsiz bedava bir şekilde nasıl kurulur ve güncel kadrolarla oyunu nasıl oynayabilirsiniz onları göstereceğim. Bütün yaptığım adımları tek tek devam ederseniz arkadaşlar, hiç atlamadan videoyu ilerletmeden izlerseniz oyunu ücretsiz bir şekilde sahibi olabilir ve sonsuza kadar, yani bütün ömrünüz boyunca kütüphanenizde barındırabilirsiniz arkadaşlar. Hiç hız kaybetmeden hemen videoya geçmek istiyorum. Oyunu oynayabilmemiz için, indirebilmemiz için Epic Games'e ihtiyacımız var arkadaşlar. Google'ı açıyoruz. Google'a Epic Games indir yazıyoruz. Daha sonra çıkan en üstteki sayfa Epic Games Store'a tıklıyoruz. Windows'ta yükleye tıklıyoruz. Hemen anlık bir şekilde yükleme başlıyor dostlar. Yani yükleme, Epic Games'in indirme dosyası deniyor arkadaşlar. Zaten çok kısa, 176 MB'lık bir dosya. Bunun üzerine tıklıyoruz. Yükleme başlatılıyor. İstediğiniz yere bunu yükleyebilirsiniz dostlar. Evet, Epic Games'i yüklemeye başlatıyoruz. Gelen soruya evet'e basıyoruz. Çok kısa bir işlem dostlar. Bilgisayarınız kısa sürede, tabi bilgisayardan bilgisayara değişebilir. Ama kısa bir sürede Epic Games'in launcher'ını, yani Epic Games'in arayüzünü hızlı bir şekilde indirebilirsiniz. Evet, kısa yolu geldi bile. Şuraya alalım, gözümüzün önünde kalsın. Tekrardan evet diyoruz. Bu Epic Games ile ilgili ufak tefek dosyalar var. Onları onaylıyoruz. Hiçbirinde sıkıntı yaşayacağınız bir dosya yok arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla indirebilirsiniz, kurabilirsiniz. Bu yapacağım bütün işlemler ücretsizdir. Ve ben de ilk kez sizle birlikte şu an Epic Games'ten alıyorum. Ve hesabıma ekleyeceğim ve kurulum yapacağız. Daha sonra da güncel transferler nasıl yapılır sizlere onu göstereceğim. Tabii çok sıkmamak adına arkadaşlar bazı yerleri atlayacağım. Mesela burayı atlayayım isterseniz. Evet arkadaşlar, indirme bitti. Bu sizin internet hızınıza göre değişkenlik gösterebilir. Çıkan soruya yine evet yazıyoruz, evet'e basıyoruz. Otomatik bir şekilde Epic Games'in uygulaması açılıyor. Herhangi bir şeye basmanıza gerek yok. Daha sonra tam ekran yapıyorsunuz. Buradan yeni bir hesap oluşturmanız lazım arkadaşlar. Ya da olan bir hesabınız varsa onunla giriş yapmanız gerekiyor. Burada hani ben kendi olan mevcut hesabıma hemen giriş yapıyorum. Evet arkadaşlar, hesabımıza giriş yaptık. Siz de kendiniz giriş yapabilirsiniz kendi hesabınızda. Daha sonra mağazaya tıklıyorsunuz. Mağazanın alt tarafa doğru ekranı kaydırdığımız zaman ücretsiz oyunlar başlığı altında oyunlarımız var. Bunlar daha sonra gelecek oyunlar ve bu iki oyunumuz, bizi ilgilendiren taraf burası. Football Manager 2024 şu an şimdi ücretsiz yazıyor. Buraya tıklıyorsunuz. 1200 TL'lik değerindeki oyunumuzu ücretsiz bir şekilde almak için yükle tuşuna basıyoruz. Dosya bizi otomatik olarak yönlendiriyor. Açılan sayfamızda bu işareti tik koyuyoruz ve sipariş vere tıklıyoruz.
Herhangi bir hiçbir ücret vesaire ödemiyorsunuz arkadaşlar. Tamamıyla ücretsiz ve ömür boyu sizin hesabınızda kalacak arkadaşlar. Siparişiniz için teşekkürler dedi. Kütüphanede görüntüle tıklıyoruz. Artık oyun bizim hesabımızda ücretsiz bir şekilde oldu. Oyunun oyun içi editörü ve diğer dosyaları oyunla birlikte ücretsiz. Bizim indirmemiz gereken ana dosyamız Football Manager 2024 dosyası. Yükleye tıklıyoruz. Daha sonra indirmek istediğiniz dosyayı seçiyorsunuz. Ben E dosyasına yapacağım için yerini değiştiriyorum. Yükleye tıklıyoruz ve oyunumuzun yüklemesi başlıyor arkadaşlar. Yani daha doğrusu indirmemiz başlıyor ve buna tıklayarak da takip edebilirsiniz. Oyunumuz toplamda 5.09 GB, yani neredeyse 5 GB'lık bir oyun. İnternet hızınıza göre değişiklik gösterebilir. Yaklaşık 5 dakika 10 dakika içerisinde indirecek. Buralarda sıkılmamanız adına videoyu durduruyorum. Tekrardan indirme bitmeye yakın. Tekrardan birlikte devam edeceğiz. Arkadaşlar indirmemiz neredeyse bitti. Hatta ben bunu derken indirmemiz bitti arkadaşlar. Oyunumuzu indirdikten sonra kütüphanemizin sol tarafında oyunumuz beliriyor. Daha sonra oyuna başlata tıklayabilirsiniz. Ama bundan önce arkadaşlar size transfer güncellemesini göstereceğim. O yüzden bu adımları da eksiksiz bir şekilde izlemeye devam ederseniz hem Football Manager 2024 oynayacaksınız hem de bugünün, yani transfer döneminin kapandığı gün itibariyle oyunumuzun güncel kadrolarıyla oynayacaksınız. Lütfen videoyu atlamadan izleyin. Tekrar Google'ı açıyoruz. Google'da açılan sayfada FM24 Transfer Update yazıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde yazılıyor ve Enter'a tıklıyoruz. Sonra en üstte çıkan sayfa shortyoutc.net sayfasına tıklıyoruz. Bu şekilde sitemiz açıldıktan sonra solda yazan Update FM24, altına da Download FM24 Data Update'e tıklıyoruz arkadaşlar, yeşil noktaya. Bastıktan sonra arkadaşlar 5 Eylül 2024 itibariyle yapılmış bütün transferleri indirmiş oluyoruz. İndirme dosyamız sağ üstte beliriyor arkadaşlar. Bu dosyaya sol tıkla tıklıyoruz ve açılan dosya burada duruyor. Daha sonra Google ekranını kapatıyoruz. Burayı iyi izleyin arkadaşlar. Belgelerime girmemiz lazım. Buradan ya da buradan da yapabiliriz. Buraya basıyorum. Daha sonra belgelerime tıklayacağız. Belgelerim. Daha sonra Sport Interactive'e tıklıyoruz. Açılan dosyada Football Manager 2024'e tıklıyoruz. Daha sonra burada editör data dosyasını buluyorsunuz. Eğer yoksa da buraya sağ tıklayıp yeni yazıp klasör açabilirsiniz. Adı editör data olması lazım arkadaşlar. Aynı bu şekilde. Editör data dosyasını bu şekilde açtıktan sonra indirdiğimiz dosyayı bu şekilde hepsini seçip editör data dosyasının içerisine sürüklüyoruz. Daha sonra hepsi yüklenmiş oluyor.
Bunları kapatabiliriz arkadaşlar. Daha sonra tekrar Epic Games'i açıp Football Manager 2024'de başlata tıklıyoruz. Ve oyunumuz açılıyor. Logo paketi eklemek isterseniz, yani çoğu takımın logoları orijinal ya da lisanslı değil. İsterseniz bunu yapmak istiyorsanız da bunun videosunu kanalımda paylaşmıştım arkadaşlar. İsterseniz kanalıma girip logo nasıl yüklenir, nasıl indirilir ve oyuna nasıl kurulur, bunlarla ilgili de bir video istiyorsanız oradan izlemek istiyorsanız oradan izleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, oyunumuza giriş yaptık. Oyunumuzda nasıl transferleri yüklememiz gerekiyor onu göstereceğim. Yeni bir oyuna başla seçeneğinden sonra kariyere geliyoruz ve açılan ekran bu şekilde olacak. Şuraya tıklıyoruz arkadaşlar, veri tabanına. Buradaki az önceki yaptığımız transferlerin oyunda aktif olabilmesi için bunların hepsini seçe tıklamamız gerekiyor. Hepsini seçe tıklıyoruz. Bakıyorsunuz tekrardan herhangi bir tikin şu şekilde deaktif olmaması lazım. Hepsi tik bir şekilde durması lazım. Daha sonra onayla deyip oyun modunu seçe geliyoruz. Gelişmiş kurulum. Tabii ben size kısaca oyundaki transferlerin yapılıp yapılmadığını gösterme adına yalnızca Türkiye Ligi'ni seçeceğim. Türkiye Süper Lig ve büyük veri tabanını seçeceksiniz arkadaşlar. Daha sonra oyuna başla yapıyorum. Oyun yüklendikten sonra tekrar beraberiz. Evet arkadaşlar, oyunumuz açıldı. Bir profil seçeceksiniz. Tabii bende logo paketleri olduğu için logo paketlerini siz görüyorsunuz. Sizde bu şekilde gözükmeyecek. Önceki Football Manager'ımdaki dosyalar burada da geçerli olduğu için arkadaşlar bende logolar gözüküyor. Size transferlerden göstereyim. Direkt açıldığı gibi onu gördüm zaten. Victor Osimhen'in transferi dahi dün olmasına rağmen şu an oyunumuza dahil oldu. Bunlar gibi Zaniolo, Zaha bunlar kiralık gitti. Jakobs geldi. Bunlar gibi bütün transferler arkadaşlar şu an aktif. Bu şekilde oyunumuzu ücretsiz bir şekilde indirip transfer güncellemeleri de yapabilirsiniz arkadaşlar. İnşallah videom size yararlı olmuştur. Logo paketini indirmek istiyorsanız da kanalımdaki diğer videoda, yani videomuzun bitişine de başlangıcını koyacağım arkadaşlar. İsterseniz ona tıklayıp da onu da indirebilirsiniz. Hani hemen kariyere başlamadan. Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı yaşarsanız yorumlarda bana ulaşabilirsiniz. Yardımcı olmaya çalışırım. Herkese iyi günler diliyorum. İyi oyunlar.